Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım pozitif bir gün geçirmişsinizdir. Tekrardan kolektife niyeti aldım ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama kısmında daha doğrusu linkleri vardır. Tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Tabii ki abone olursanız, beğen butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. Şimdi bütün soru işaretlerinizi aydınlatmak adına buradayım. Umarım ne kadar soru işaretiniz var ise tüm detaylarıyla birlikte çıkan figürleri ne görürsem onları sizlere söylemek durumundayım. Evet arkadaşlarım, şimdi sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun ve ben artık açılımı yapıyorum artık arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Umarım ne kadar pozitiflik, ne kadar güzellik varsa hepsi birer birer çıkar. Evet, bu sizin fincanınız arkadaşlar. Temiz bir şekilde gördüğünüz gibi sıkıntılarınızı atmaya başlamışsınız. Evet sevgili dostlarım, artık açılımı yapıyorum ve sizler de üzerinize alınmanız gereken ne var ise sevgiyle pozitifleri alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olayları ve insanları evrene iade edin gitsin arkadaşlar. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle biraz böyle sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılarınızı atmak istiyorsunuz aslında. Çareler aramaktasınız. Evet, sıkıntılarımı nasıl atabilirim ya da bu sıkıntılar benden nasıl gidebilir? Beni bu sıkıntıların terk etmesini istiyorum diyorsunuz. Net olarak duyabiliyorum bunu ve hissedebiliyorum tabii ki de. Maddi olan sıkıntılarınızı evet atacaksınız ama maneviyatla alakalı olan sıkıntılarınız biraz daha sizinle birlikte yol alacak olarak görebilmekteyim. Sevgili dostlarım, salı günü, özellikle salı çıkmış bakın. Tam şurada S, A, L çıkmış. Evet, salı günü alacağınız bir haber var. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Peki bu haberi saat kaçta alacağız derseniz, saat 7 civarında, yani böyle akşam üzerine dönmesi demek, vaktin akşam üzerine dönmesi demektir. İlkindinden sonra olan bir saat dilimi. Sevgili dostlarım, güzel bir haber alacaksınız ve beklediğiniz bir haberi alacaksınız. Esmer bir insandan alacağınız bir haber demek istiyorum. Temiz bir haber öncelikle. İlk önce bir telefon haberi alacaksınız ve daha sonra bu telefon haberine sevinç yapıp başka bir insan ile telefonla görüşme yapacaksınız ve bu telefon görüşmesinde yani mutluluk gözyaşları dökebilirsiniz. Uzun zamandan beri istediğiniz bir, beklediğiniz bir habermiş daha doğrusu. Temiz bir haber diyebilirim ve gelecek sizlere, hiç merak etmeyin lütfen.
Evet, bir insan boynunu bükmüş, net olarak görebilmekteyim. Boynunu bükmüş ama geçmişte yaptığı bazı haksızlıkları, geçmişte yaptığı bazı hataları düşünen bir insan bu. Evet, siz zannediyorsunuz ki o insan hiçbir şekilde size yaptığı ettiği ne varsa onları düşünmüyor ve biraz böyle rahat olduğunu düşünmektesiniz. Vefa borcunun olduğunu düşünüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bana bir vefa borcu var ve bu vefa borcunu ödemesi gerektiği yerde umursamaz bir tavır takılıyor kendisi diyebilirsiniz. Ama ben o şekilde görmüyorum tabii ki. Size geçmiş zamanda çok çektirmiş ne yazık ki. Gelecek zamanla alakalı düşünceleri olan bir insan. Siz aslında kızmışsınız artık, kendisinin yüzünü bile görmek istemiyorsunuz. O enerjileri ondan çekip almışsınız resmen. Yani o enerjileri almışsınızdan kastım şöyle. O insanda ne kadar pozitif enerji var ise hepsini almışsınız. Almanız da iyi olmuş çünkü geçmiş zamanına ait sizlerin çok canını yakmış bu insan ve çok ah etmişsiniz. Artık böyle yüzünü bile görmek istemiyorsunuz, açık ve net olarak söylemem gerekirse. Bu insanın ters tepetakla gelmesini bekliyorsunuz ve gelecek. Net olarak söyleyebilirim bunu. Siz bunu duyacaksınız ya onun akrabalarından ya ortak bir arkadaşınızdan. Yani birebir kendisinden değil, onları gözlemleyen, o kişiyi gözlemleyen kişiden alacaksınız ve bayan bu insan. Yani haberi alacağınız kişi bayan arkadaşlar. Eril ve dişil olarak bakıyorum. Kim üzerine alınmak isterse alınabilir tabii ki. Bir yol çıkmış. Sevdiğiniz kişiyi beklemektesiniz. Uzak bir yoldan bekliyorsunuz. Bir türlü gelemediğini görebilmekteyim ve devamlı bir engel çıkmakta. Karşısına devamlı bir engel çıkıyor ve kendisi de erteleme yapıyor. Yani bu yolu erteleme yapıyor kendisi de. Çünkü kafasında çok fazla problem ve soru işaretleri olan bir insan. Maddi ve manevi olan problem ve soru işaretlerini tamamıyla aydınlatmadan o yoldan gelemeyecek. Ama net olarak da şöyle, bu yolu gelmesinin tek sebebi sizsiniz ve sizi düşünerekten gelecek olan bir kişi demek istiyorum. Arkadaşlar içiniz o kadar çok kararmış ki artık bu karartıları geçirmek istiyorsunuz. Evet. Hiçbir şeyi kafanıza takmamak istiyorsunuz ve kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz. Yani insanlara zaman ayırmaktan artık kendinize bir zaman ayırma göremiyorum ben. Neden bu kadar çok kafanız karışık? Neden bu kadar çok başka insanları umursamışsınız? Yani zaten ondan yana sizler de çok şikayetçisiniz.
İnsanlar ne der diye yaşamışsınız bu zamana kadar. Ama bu şekilde yapmayın lütfen. İnsanların ne dediği umrunuzda olmasın. Bu hayat sizin hayatınız ve o hayatı nasıl yaşamak isterseniz yaşayabilirsiniz. Evet, öteki dünyada sizin yerinize başkası yanmayacak ya da sizin yerinize başkası cennete gitmeyecek arkadaşlar. Bırakın herkes kendi hayatını yaşasın. Siz de kendi hayatınızı yaşayın. Kimse umrunuzda olmasın lütfen. Hayat kısa, yaşayabildiğin kadar yaşaman gerekiyor. Evet, yollarınız var. Gitmek istediğiniz yollarınız, tertemiz yollarınız var ve ferahlı ferahlı yollarınız var. Peş peşe gelebilecek olan 3 haber. 3 haber de aynı kişiden gelecek sizlere. Beklediğiniz bir haber. İsmin içerisinde ya da soy isminde S harfi ve A harfi olabildiğini gördüm. Peş peşe böyle 3 haber gelecek arkadaşlar. Misal veriyorum, saat 1 gibi, 3 gibi, 5 gibi, yani zaman aralıklı olarak haberler gelecek sizlere ardı sıra. Arkadaşlar, iki vade önce yaşadığınız bir konu var burada. İki vade önce yaşadığınız bu konuyla alakalı şu anda yaşadığınız durum çok alakasız. Yani iki vade önce evet güzel giden bir ilişkiniz varmış ve birdenbire sekteye uğramış. Ya da şu şekilde demem lazım. İki vade önce güzel bir işiniz varmış ve sekteye uğramış. Yani iki gün içerisinde bir hayat değişimi, bir döngü net olarak görebilmekteyim. Bu hayat değişimi diyelim, bu döngü sizler için negatif olarak ilerlemiş. Ama pozitife dönecek tabii ki. Üzüntü, sıkıntı yapmayın lütfen. Bu yaşadığınız konu her neyse ciddi anlamda düzelecek, emin olabilirsiniz. Evet, bir hasta görebilmekteyim. Bir hasta haberi alabilirsiniz ya da o haberi almış olabilirsiniz arkadaşlar. Eski sağlığına kavuşmasa da kendi işini gücünü halledebilecek bir kıvama gelecek kendisi. Evet, sıkıntı, stres net olarak görünebiliyor ve çaresizlikleriniz net olarak görünüyor. Bir çıkmaz sokağa girmişsiniz ne yazık ki ve bu çıkmaz sokak bir türlü yani hani derler ya böyle aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Yani ne tarafından tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Bir türlü bir çıkmazın içerisine girmişsiniz ve o çıkmazdan çıkacaksınız tabii ki Kasım'ın ortalarından sonra diye uyumlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, son bir şey daha söyleyip tabağımı dökeceğim. Üzerinizde ağırlık var. Net olarak söyleyebilirim bunu. Esneme. Hatta benim bu falımı dinlerken bile esneyebilirsiniz. Neden derseniz ben fincanlarımı açmadan önce ya da bakımıma başlamadan önce muhakkak dualarımı okurum ve o şekilde başlarım arkadaşlar. Ve size bu dualar belki ağır gelebilir. Ağır geldiği takdirde sizin üzerinizde bir ağırlık var ve bir göz var demektir. Ve bu gözü gidermek çok kolay. Bana göre kolay arkadaşlar. Sizlere göre bilmiyorum, hani Bilebilir misiniz hangi duaları okuyacaksınız? Çok kolay. 3 kulhuvallah, bir elham, bir de nazar duası var bilirsiniz. Bunları okursanız, bir suyun içerisine içerseniz şifalanacaksınız demek isterim. Evet, son olarak da arkadaşlar şu şekilde bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bir kişi var sizlerle devamlı uğraşan, sizlere iyi gibi görünmeye çalışan, kafası biraz büyük olan bir insan, vücudu biraz küçük olarak görünüyor kafasına nazaran. İsminde de E harfi var. Lütfen ve lütfen bu insana dikkat ediniz. Kendisi hiç dost olarak yaklaşmıyor. Ben çok fazla bir dost görmedim kendisini. Negatif bir enerji sundu bana. Evet, dileklerinizi tutun sevgili dostlarım. Temiz dileklerinizi tutun. Ben artık tabağımıza geçiyorum. Umarım bütün istek ve dilekleriniz birer birer gerçekleşir. Güzel bir balık figürü çıkmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bu balık sizlerin nasip balığınız arkadaşlar. Nasip ve kısmet balığınız tabii ki. Temiz ve güzel bir şekilde görebilmekteyim. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de olacak. Biraz yavaş olacak ama. Arkadaşlar ben burada bir pişmanlık hissedebiliyorum. Gören dostlarım var ise onlarda bir pişmanlık söz konusu, evet diyebilirsiniz. Şimdi arkanızdan çok fazla konuşmuş, çok fazla iftira atmış, evet, iyi niyetlerini suistimal etmiş, emekleri yarıda bırakmış gitmiş olan bir insan. Ama çok pişman. Tıpış tıpış gelecek sizlere. Resmen burada da düşünen bir insan. Sağında solunda devamlı siz çıkmışsınız bu kişinin. Evet, bir üçüncü kişi tarafından ayrılmış, bir üçüncü kişi tarafından bitirilmiş olarak görebilmekteyim ilişkiniz. Ama bu üçüncü kişi de sizlerin yuvasını yıktığı için ya da sizlerin aranızı bozduğu için hiçbir zaman mutlu olamayacaktır. Bunu net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Lütfen hak ve helal olan ilişkinizde çok fazla soru işareti yapmayın. Tilkinin dönüp dolaşacağı tek yer neresidir? Kürkçü dükkanıdır arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. Zaten sizler bir seçenek değilsiniz. Bunu da altını çizmek istiyorum. Hani böyle derler ya, çıngıraklı bir yılan. <laughs> Aynen arkadaşlar, burada sözleri süslü olan, konuşurken çok affedersiniz canımlı, cicimli, bir tanemli konuşan bir insan var burada. Fakat kendisinin durum ve duygu düşüncelerinde derininde yatan, sizlerle alakalı derininde yatan bir takım problemler ve soru işaretleri var. Ve bu yüzden de sizlerle geçinemiyor aslında. İkinci planı denemeye başlamış. Sizlerle iyi geçinmeye başlamış. Ama bu insanın bu süslü yalanlarına lütfen inanmayınız. Bu bir bayan.
Evet, son olarak iş hakkında baktığımda toplu bir emanetiniz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temiz bir emanet, öncelikle bir telefon haberi alacaksınız. İş ile alakalı dediğim arkadaşlarım. Güzel bir iş haberi alacaksınız ve bu iş haberinden sonra ferah çıkacaksınız. Maddi ve manevi olan tüm sıkıntılarınızı ayak altına aldığınızı net olarak görebilmekteyim. Ve bir anahtar belirlendi şurada. Anahtarın da anlamı ise İ harfi çıkmış. İsmin içerisinde ya da soy isminde İ harfi olan bir insan. Sizlerin anahtar yani bir mal varlığı sahibi olmanıza yardımcı olacak. Ben bunu ev ya da arabaya yordum. Alın ve kabul edin lütfen güzel dostlarım. Evet, gördüğünüz gibi toplu emanetlerle birlikte dönen insanlar, tekrardan sizlerden af dileyen kişiler net olarak görünüyor. Evet sevgili dostlarım, güzel takipçilerim, daha doğrusu abonelerim. Sizlere güzel bir açılım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. En önemlisi de sizleri mutlu edebilmek tabii arkadaşlar. Açılımlarımdan biraz da olsa böyle psikolojileriniz düzelmiştir diye düşünüyorum. Sizleri motive etmek isterim açıkçası. Diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz için. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.